Bir gölgeydin sen umudun peşinden koşan. Bir yediverendin açtıkça açan. Kurudun şimdi bir dal misali. Suyunu topraktan da alsan, kırılmışsın artık bir kalem gibi.
Şiirler yakmak yerine türküler yakardım sana. Hep yanımda sen vardın. Seninle koşardım sevdalarıma. Benimle büyüdün içimdeki dünyamda. Benimle beslendin benim kanımla. Benimle koştun yazıma, kışıma. Şimdi, şimdi düşman oldun da çıktın karşıma.
Böyle mi olmalıydı deli gönül? Dillerini çıban, kalbini maraz mı sarmalıydı? Sana uçan umutlara kurşun mu sıkmalıydı? Adını koyamadığım o sevdaya yıllar bir bir mızrak attı. El uzattı sana dostların. Sense onları taşladın.
Perişan haller ey gönül, gitmediğin yol kaldı mı? Yük edip de çekmediğin dert kaldı mı? Deli gönül, aptal gönül, garip gönül, bilmez gönül.
Neyin vardır deli gönül? Veremin de çaresi var. Unutma, dün dündür, önünde yarının var. Ak karaya zıt, gündüzse geceye. Dost düşmana, ateşse suya zıt. Sense, sense bana zıtsın be deli gönül.
Ben soba olacağım, sen bir kömür. Yakacağım seni bir ömür. Adını koyamadığım o sevdanı da ateşinle yak, yanında götür.
Kalemimdin, tükendin şimdi. Yazmaz oldun, yazamaz oldun. Bitirdin mürekkebini, kağıtlara akmaz oldun. Böyle mi olmalıydı deli gönül? Sinemi saran çıban mı olmalıydın? Yaşadığın bu bedene kurşun mu sıkmalıydın? Gözüm toprağa baktığında sen nereye kaçacaksın? Unutma ki deli gönül, sen de benim bir parçamsın. Toprak bağrına bastığında sen de geleceksin kefenimle, sen de çürüyeceksin benimle.
Uslanmadın deli gönül, uslanmadın. Her duyduğun hışırtıyı bir türkü sandın. Gittin peşinden şeytanlara aldandın. Kaç kere öldün, daha da akıllanmadın.
Demir şekil tutar da bir sen tutamazsın. Adını koyamadığım o sevdada ne bulursun Allah aşkına? Yıllar bir bir geçse de vallahi, vallahi bu kafayla sen adam olamazsın. Sen adam olamazsın.
Sevdalara salan sensin. Gün geçer ömür neylersin? Hangi muradı beklersin? Dünya yalan der gönül, aptal gönül, garip gönül, bilmez gönül. Vay. Hangi muradı beklersin? Dünya yalan deli gönül, aptal gönül, garip gönül, bilmez gönül.